Sınıf içinde öğrencilerle sağlıklı ve iyi bir iletişim kurabilmenin yolları nelerdir? Bunlara bir değinelim. Birincisi etkin dinleme. Şimdi dinlemenin bazı çeşitleri var. Mesela edilgen dinleme var. Etkin dinleme var. Edilgen dinleme, söylenilenler hiç kesilmeden sessizce dinlenir. Öğrencide ilk etapta kabul edildiği duygusu yaratılır, paylaşmaya cesaretlendirilir, kendisini açmaya cesaretlendirilir. Ancak devamında olumsuzluklar oluşabilir. Şimdi bir de emir dili var. Öğrenciye olumsuz bir etki yaratır. Olumlu dil, olumsuz dil var. Mesela olumlu dile örnek olarak sandalyeyi şu şekilde taşıyınız. Olumsuz dil, sandalyeyi çekerek taşımayın. Yani bir insana böyle emrivaki, bir öğrenciye emrivaki konuşmak onun üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Şimdi öğrencilerle sağlıklı ve iyi iletişim kurabilmenin yollarından birincisi etkin dinleme. Bir kimsenin ilettiği sözlü mesajların arkasındaki sözel olmayan mesajları da doğru olarak anlayabilmesi ve ona anlaşıldığını ifade eden tepkiler vermesidir. Etkin dinleme becerisini kazanmak ileticinin anlaşılmasını kolaylaştıracaktır. Bir diğer sağlıklı ve iyi iletişim kurabilme yolu ben dili kullanmaktır. Öğretmenler öğrencilerin istenmedik davranışlarını düzeltmek için sık sık neden dikkat etmiyorsun, sınıfın düzenini bozuyorsun gibi sen dilinin ağırlıkta olduğu ifadeler kullanır. Sen dilinin kullanıldığı mesajlar çoğu kez mesajın yollandığı kişileri doğrudan suçlayıcı ve olumsuz olarak yargılayan bir ifade içerdiği için mesajı alan kişilerin savunucu bir tutuma girmelerine ya da kendilerine olan güvenlerinin sarsılmasına neden olur. Oysa öğretmenler sen diliyle öğrencilerini eleştirirken öğrencilerde gözledikleri istenmedik davranışları ortadan kaldırmayı amaçlar. Zaten sen diliyle kurulan cümlelerde bile amaç yine istenmedik davranışları ortadan kaldırmadır. Ama sonuçta sen diliyle gönderilen ifadenin istenmeyen davranışın ortadan kalkmasında çok az olumlu etkisi olmasına karşın öğrencinin benlik saygısını zedelemesine ve öğretmeniyle olan iletişimini bozmasına daha çok sebep olmaktadır. Sen dili yerine ben dili kullanıldığında ise öğrenciyi olumsuz olarak yargılayan mesajlar yerine öğretmenin sorun karşısındaki duyguları dile getirilir. Böylece öğrenci doğrudan kendi kişiliğine yönelik olumsuz bir yargıyla karşı karşıya kalmadığı için öğrenci ile öğretmen arasındaki iletişim bozulmaz. İletişim daha sağlam bir hale gelir. Bu olsun. Ben ders anlatırken arkadaşınla konuşma yerine ben ders anlatırken kendi aranızda konuşursanız dikkatim dağılıyor, rahatsız oluyorum denilebilir. Daha sonra öğretmen öğrencilerin niçin konuştuklarını da araştırabilir, nedeni öğrenebilir. Öğretmenin açık, yargılayıcı olmayan tutumu öğrencilerin de açık olarak doğrudan kendilerini ifade etmelerini kolaylaştırır. Ben dili ve etkin dinleme tekniklerinin bir arada kullanılmasıyla sınıf içinde soruna yol açan davranışlar daha çabuk ve doğru saptanarak gerekli önlemler alınabilir.
Üçüncüsü, iletişimde, sağlıklı iletişimde, sağlıklı iletişim kurmanın bir diğer yolu göz teması kurmaktır. Kişiler arası ilişkilerde iletişim kurulan kişinin doğrudan gözlerine bakmak, genellikle sana ve senin anlattıklarına önem veriyorum, sana odaklanıyorum mesajını sözsüz bir biçimde diğer kişiye iletir. Öğretmenlerin de öğrencileriyle iletişim kurarken öğrenciye doğru yönelmiş bir beden duruşu ve ilgili bir yüz ifadesiyle birlikte onun gözlerinin içine bakması öğrenciye ben ve benim anlattıklarım dinlenmeye değer algısını uyandırır. Öğrencilerin benlik saygılarını arttırıcı etkiler yaratabilir. Ders anlatırken öğrencilerle gözle iletişim kurma, öğrencilerin konu üzerinde dikkatlerini toplamalarını da kolaylaştıracaktır. Bekleme süresi. Öğretmenlerin bazıları ders anlatırken konunun anlaşılıp anlaşılmadığını kontrol etmek ya da öğrencilerin dikkatini toplamak için öğrencilerden herhangi birine sorular sorar. Ancak sorunun cevaplanması için çoğu kez birkaç saniye kadar kısa bir süre bekleyerek cevap gelmeyecek olursa hemen bir başka öğrenciye yönelirler. Bu durum özellikle kendine güveni az ve sıkılgan öğrencilerin iyice kitlenerek bildikleri konularda bile cevap verememelerine yol açabilir. Oysa yapılan araştırmalar öğrencilere cevaplamaları için daha uzun süre tanındığında verilen cevapların daha açıklayıcı ve üst düzeyde olduğunu göstermekte. Öğretmenlerin hem kendilerini hem diğer öğrencilerini soru yönelttiğinde cevaptan önce bir süre beklemeleri için eğitmeleri gerekir. Bir de öğrenciye soru sordunuz, öğrenci cevabı veremediği başka bir öğrenciye geçmemek gerekir. O öğrencinin sorunun cevabını bulabilmesi için ona ipuçları verebilirsiniz. Eski öğrenmeleri hatırlatabilirsiniz. Böyle yaparsanız öğrenci cevabı verir, yarım yamalak da olsa verir ve kendine özgüveni gelir. Bir diğer kişiler arası sosyal mesafe, bu da sırada diğeri. Sınıf içinde öğrencilerle sağlıklı ve iyi iletişim kurabilmenin yollarından birincisi. Şimdi kişiler arası sosyal mesafe. Birbiriyle iletişim kuran kişiler algıladıkları yakınlık derecelerine göre aralarında sosyal bir mesafe bırakır. Araya konulan mesafe arttıkça iletişim kuran kişiler arasındaki ilişkinin resmileştiği varsayılabilir. 40-80 santim arasında değişen mesafe yakın bir ilişkinin, 80 santim 2 metre arasındaki mesafe sosyal bir ilişkinin göstergesi olarak kabul edilebilir. Günümüzde öğrenci merkezli çağdaş eğitim anlayışı uygulanmaya çalışılmakta. Fakat çoğu okullarımızda sınıflarımızın düzenlenişi halen geleneksel eğitim anlayışının izlerini taşımakta. Öğrencilerden uzak, yükseltilmiş bir set üzerindeki öğretmen masasında oturarak ders anlatan bir öğretmen, eğitimin merkezi öğretmendir mesajını sözel olmayan bir biçimde vermeye devam etmektedir. Öğretmenin dersleri işlerken öğrenciyle arasına sürekli sosyal ilişkiye işaret eden bir mesafe koyması, Ben sadece ders veririm, sizin yakınınız olamam mesajını da sınıfa iletmektedir. Bu da iletişimi çok kötü bir şekilde etkiler. Kuşkusuz öğretmenin masasından ya da tahtanın önünden hiç ayrılmadığı bir sınıf ortamında sağlıklı bir öğretmen-öğrenci iletişiminden söz edilemez. Ders işlerken sık sık öğrencilerin arasında dolaşmak, dikkati dağılmış öğrencilere daha da yaklaşarak rastlantıymış gibi öğrencinin arasına ya da omzuna dokunmak, öğrencinin dikkatini öğretmen üzerinde toplamasına, daha da önemlisi kendisini öğretmene daha yakın hissetmesine yardımcı olacaktır. Bunlar iletişimi olumlu şekilde sağlayan öğelerdir. Tek yönlü iletişim olması kötüdür. Sadece öğretmenden öğrenciye doğrudur. Düz anlatım. Çift yönlü iletişim öğretmenden öğrenciye, öğrenciden öğretmene doğru olan iletişimdir. Soru cevap şeklinde olabilir. Çok yönlü iletişim öğretmenden öğrenciye, öğrenciden öğretmene doğru olan, bunun yanında öğrenciden öğrenciye de doğru gerçekleşen iletişimdir. Mesela tartışma. Bunları da unutmayınız, aklınızda bulunsun. Tek yönlü iletişim, çift yönlü iletişim, çok yönlü iletişim. Tek yönlü sadece öğretmenden öğrenciye, çift yönlü öğretmenden öğrenciye, öğrenciden öğretmene. Mesela soru cevapta böyle kullanılabiliyor. Çok yönlü iletişimde hem öğretmenden öğrenciye, öğrenciden öğretmene, öğrenciden öğrenciye şeklinde devam eden bir iletişim sürecidir arkadaşlar. Bunu da burada bitirdik. Görüşmek dileğiyle.